Bak millet toplanmış gene. Galip Payidar'a haciz gelmiş baksana.
Evet, Aziz memurlar da burada.
İlahi adalet.
Ya bırakın diyorum.
Allah'ın adaleti.
Bırakın, götüremezsiniz. Bunlar benim malım. Yapmayın, ayıptır, günahtır be.
Galip Bey müsaade edin. Direnmeniz durumunda zorla alacaklar.
Etmiyorum müsaade. Bari herkes bakarken yapmayın şunu.
Tamam sakin.
Ya neye sakin olacağım? Her şeyi alıp götürüyorlar. Öyleydim de ben bugünü görmeyeydim.
Tamam hadi tamam. Bırakma kendini. İlk kez böyle görüyorum seni.
İstediğin bu değil miydi? Bravo. İntikamını aldın. Galip Payidar'ı bitirdin. Aferin sana, aferin.
İstediğim bu değildi. Hakkımı istedim sadece.
Öyle mi? Aldın hakkını. Şimdi gözlerini üzerimden çek. Beni yalnız bırak. Haydi.